Melek senin kızın.
İyi misiniz?
Halef yeni bölümünde Yıldırım'ın dahil olmasıyla birlikte Yıldız'la oturacaklar. Bunu gören Serhat çılgına dönecek. Dengeler değişiyor dizimizde. Meleğin hamileliği ise önümüzdeki bölümlerde ortaya çıkacak. Yıldız ve Meleğin kardeşliği artık ortaya çıkma vakti geldi. Birkaç bölüm içinde ortaya çıkacak ve bakalım iki kardeş bulunduğunda nasıl tepki verecek. Serhat ve Yıldız yaklaşma sahnesi dediğimiz gibi önümüzdeki bölümlere doğru gelecek. Peki arkadaşlar, sizler yeni bölümde neler bekliyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu açmayı unutmayın. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun.